Fromm'un olgun sevgi tanımını yaptığı yer. O kısmı size okuyacağım buradan. Olgun sevgi, kişinin bütünlüğünü, bireyselliğini yitirmeden birleşmesidir. Sevgi insanlarda etken bir güçtür. Kişiyi öbür insanlardan ayıran, duvarlarını yıkan, onu öbür insanlarla birleştiren bir güç. Sevgi insanın ayrılık, yalnızlık duygularını yenmesine yardım eder. Fakat yine de kendisi olarak kalmasını, bütünlüğünü yitirmemesini sağlar. Sevgide iki varlığın bir olması, gene de iki ayrı varlık olarak kalabilmeleri ikilemi gerçekleşir. Birini sevebilmek, olgun bir şekilde sevebilmek için hem biz kendimiz olmalıyız, hem karşıdaki kendi olmalı. Kendini bulma, kendini tanıma yolculuğunda yol kat etmiş olmalı ki olgun bir şekilde birbirimizi sevebilelim. Bir ilişkide, bir birleşme anında var olabilmemiz ve kendi varlığımızı sürdürebilmemiz için kendimizi ve kendimizin sınırlarını bilmemiz gerekir. Kendimizi tanımamız gerekir. Karşıdakinin bunu yapabilmiş olması gerekir. Ve ancak o zaman iki kişinin birleşmesi bir ve tek bir şey oluşturmaz. İki ayrı insanın varlığını sürdürebildiği ama aralarındaki duvarların da yıkıldığı bir şeye dönüşür. Bu bir taraftan da beni şuna da götürüyor. Bütünlüğümüzü kaybettiğimiz, kendimizi unuttuğumuz, kendimizden vazgeçtiğimiz ilişkilerin içinde hissettiğimiz şey sevgi olmama ihtimali var. Peki bu sevgi değilse ne? Bizim oradaki duygumuz, oradaki varlığımız ne anlama geliyor? Bunu böyle cevaplamayacağım. Sizin zihninize bir soru olarak bırakmak istiyorum.